İnsanı değil inşaatı önceliyoruz. Ee, yaşanabilir şehirler inşa etmek boynumuzun borcu diyorsunuz. Beri taraftan da e, bu dilin yumuşamasına dair e, çok net bir talebiniz var. E, iki e, şey de sorayım. Birincisi, siz Sayın Cumhurbaşkanı'nı hiç aradınız mı? Bir randevu talep ettiniz mi? E, bu süreçte en azından görüşmek, e, bu bizimle paylaştıklarınızı paylaşmak manasında bir talebiniz oldu mu? İkincisi, e, siz bu süreçte ne yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz? Yani e, yumuşamayı sağlamak için, biliyorum deprem gündemle toplandınız e, altılı masa olarak, belki bir daha toplanacaksınız ama e, bu e, bilan, ağır yani bilançonun bir e, raporunu mu çıkaracaksınız? E, bu on bir ile mesela özel komisyonlarınızı ya da ekiplerinizi mi göndereceksiniz? Somut buna dair adımlarınız var mı?
Evet. Bir defa şunu hemen ifade edeyim. Ben birinci gün Sayın Cumhurbaşkanı'nı aradım. Bir randevu talep etmek için değil, ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı geçmiş olsun dedim. Bu kadar. Yani bunu da ararken bizim böyle bir talep olduğu takdirde, kendisinden de geldiği takdirde bigane kalmayacağımızı da böylece ifade etmiş oldum. E, altılı masa e,
Kendisinin size özel bir paylaşımı oldu mu Sayın Cumhurbaşkanı?
bir hayır, hayır, hayır. Ben doğrudan doğruya kendisini aradım, geçmiş olsun dedim, o kadar. Ee, diğer yönden e, ne yapılması icap eder? E, bildiğiniz gibi biz geçen hafta sırf bu konu için toplandık aslında. Bu toplantı başka maksatla yapılacaktı.
Deprem özel.
Evet, deprem özel toplantısı oldu. Ben bütün başkanları, e, genel başkanları ziyaret, ziyaret ettim. Onların çalışmalarından da istifade ederek kısa bir rapor hazırladık, kamuoyuna duyurulsun diye. O rapor da yayınlandı. Arkasından biz sırf bu depremle ilgili on bir ilin meseleleriyle e, yor, şey edecek, haşır neşir olacak, onlara çözüm üretecek bir komisyon kurduk. Yani bu daha ziyade e, inşaat mühendislerinden veya mimarlardan oluşan bir komisyon, teknik bir komisyon.
Teknik elemanlardan oluşan.
O komisyon şu anda çalışmalarına başladı. Her yerden bilgi alıyorlar. Bununla ortaya teknik bir rapor sunacaklar. Buna ihtiyaç vardı zaten.
Yani şu açıdan mı efendim, nerede yanlış yapıldı? Bundan sonra yanlış yapmamak için ne gibi adımlar atmak gerekir?
Elbette, elbette, elbette konuyu bir bütün olarak ele alacaklar. Biraz önce söyledim. Aslında AFAD'ın AFAD'ın kurulması, Türkiye satında teşkilatlanması güzel bir şey. Ama yani Siz bir ülkede niye fazla farklı iller var? Niye tek başına bütün illerin yönetimini Cumhurbaşkanı üstlenmiş değil? Çünkü her ilin kendine mahsus problemleri var. Her ilin kendine mahsus gündeme getirilmesi icap eden konuları var. Türkiye'de seksen bir il var. Ha bu biraz son zamanlarda abartıldı. Yani altmış altmış beş il belki yeter Türkiye için. Ama Cumhurbaşkanı her ili ben yöneteceğim demiyor ki. Aynen bunun gibi de siz ülkede bir yönetim sistemi kurmak istiyorsanız valiler adım atarken Cumhurbaşkanını arayıp Sayın Cumhurbaşkanım ben yarın şöyle bir muamelede bulunacağım demez. Genel kuralların içindeyse bunlar kendiliğinden olur. Kendisi de üzerine düşen vazifeleri geldi belli bir yönetmelik tahtında yürütür. Belediye başkanı da öyle yapar. Diğer birimler de öyle yapar. Halbuki şimdi biz öyle bir şey düşünmüyoruz. AFAD diye bir şey kuruldu. Bütün Türkiye tek elden yönetilecek. Niye ya? Allah rızası için. Tamam, bütün Türkiye'ye hitap edecek bir müessese olur ama Kahramanmaraş'taki AFAD'ın bir temsilciliği varsa o tek başına hareket eder. AFAD genel merkezinden bir talimat beklemez. Oraya bir iş makinesi gelmezse hele durun, ben onay alayım sonra size izin vereceğim demez. Orada bir aç insan varsa o insana ekmek ulaştırırken başka birisinden onay alma ihtiyacını duymaz. Zaten bu e, Türkiye çapında afet e, tatbikatları yapılmış. Bu tatbikatlar yapıldığı zaman karşılaşmışlar bazı problemlerle. O problemlerin nasıl çözüleceği hakkında da bir takım fikirler oluşması icap eder. Benim bugün aldığım bir bilgiyi söylüyorum. Orada çalışan bir arkadaştan geliyor. Hakikaten birinci, ikinci gün bazı çalışmalar yapılmış. Her konuyla ilgilenecek insanlar da belirlenmiş. Bir insanı arıyorlar. Diyor ki ya ben orayı iki senedir terk ettim. Başka bir ildeyim. Memur. Burada görevliyim. Daha kendi elemanının nereye gittiğini bile takip edemeyen bir kurum olur mu? Bu kurum oraya fayda sağlayabilir mi? Siz sadece görüntüde bir kurum oluşturursanız o kurumun kimseye faydası yok, hatta zararı vardır. Çünkü bir kurum var diye başkaları üzerlerine düşeni yapmayı ihmal ederler.